Herkese merhabalar. Bizim havuzumuzda sarı benekli yerli su kaplumbağalarımız da var. Şimdi onların erkek ve dişi ayrımını özellikle size göstermek istiyorum. Çünkü kaplumbağaların cinslerine göre erkek dişi ayrımı da değişiyor. Hepsinde aynı değil. Mesela bu kırmızı yanaklılarda erkeklerin çok belirgin şekilde ön tırnakları dişilere göre 3-4 katı uzun olabiliyor. Kuyrukları aynı şekilde çok belirgin uzun. Ama bu sarı beneklilerde biraz farklı. Yine ayırt edilebiliyor ama bakın şimdi ilk önce tek tek göstereyim. Bu kaplumbağamız erkek sarı benekli su kaplumbağası. Kameradan belli olur diye düşünüyorum. Bakın şurada bir erkeklerde ovallik var. Karın kemiği içeri doğru göçük. Ama dişi de ise tamamen farklı. Dümdüz bir karın yapısı var. Bakın ikisini yan yana da göstermek istiyorum. Erkek ve dişinin karın yapıları. Şöyle kameradan ben de bakmaya çalışayım. Dişi de tamamen düz. Sen sabit tut, ben ayarlamaya çalışayım kamerayı. Bakın bu erkek önde ve dişideki çok belirgin zaten. Karnı içe doğru. Dişi de ise tamamen düz bir karın yapısı var. Tabii bunlar yerli türlerimizden ve benim çok da sık gördüklerimden değiller. Bu biliyorsunuz havuzumuzda sarı benekliler de var. Hemen karşınıza çıktı ama yakalayabilir miyim bilmiyorum. Gel bakayım. Ah, yakaladım. Bakın bu da çizgili yerli su kaplumbağamız. Her ikisi de Türkiye'nin yerli ırklarından. Ama bu elimdeki küçük olan çok sıklıkla her yerde görebileceğiniz bir ırk. Çokça var, her yerde görebilirsiniz. Tabii yine bunları hep korumamız, kıymetini bilmemiz lazım. Şimdi onu tekrar geri bırakıyorum. Seni de bir ıslatayım. Kemik kabuğunun rengini görelim.
Bunlar da sarı benekli yerli ırklarımız. Tabi bunları diğerleri kadar sık göremiyorsunuz. Daha doğrusu ben doğada bunlarla hiç karşılaşmadım. Onun için gerçekten kıymetini bilmek lazım. Ben de uygun bir havuz yapıp bu çifti üretmeye çalışacağım. Bakalım. Zamanımız olursa onlar için çok güzel ve özel bir havuz projemiz var. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.